Kayıt Dışı İktisat video blokundan herkese merhaba. Bu videoda üniversiteye giriş sınavları sonrasında, ki adı da her zaman değişiyor artık, lisans yerleştirme sınavı, yüksek öğrenim giriş sınavı, ÖSS, ÖYS vesaire diye yıllardır. Adını açıkçası takip etmekten birazcık ben koptum. Ama üniversiteye giriş sınavı diye adlandırabileceğimiz sınavın sonrasında iktisat yazmak isteyen, iktisat bölümünü tercih etmek isteyenler için bir kısa video yapmak istedim açıkçası. Belki biraz kendi tercih dönemimden belki biraz örnek verebilirim diye düşündüm ve hani Türkiye'de iktisat bölümleriyle ilgili kısa da olsa bir bilgi verebileceğimi, Türkiye'de iktisat eğitimiyle ilgili kısa da olsa bilgi verebileceğimi düşünüyorum. Öncelikle ben kendi deneyimimi anlatayım kısaca, çok kısaca ve oradan yola çıkarak belki hani en azından bazı arkadaşlara ışık tutar diye bunu yapmak istiyorum. Ben 2001 yılında üniversiteye giriş sınavına, işte o zamanki adıyla ÖSS, öğrenci seçme sınavına girmiştim. Tek basamaklı bir sınavdı. Haziran ayında yapılmıştı yanlış hatırlamıyorsam ve işte ondan sonra da Boğaziçi İktisat birinci tercihimdi zaten, yazdım ve bölüme yerleştim. Aslında almış olduğum puan çok farklı bölümlere de yetiyordu. Hani daha popüler tırnak içerisinde daha popüler olan bölümlere de yetiyordu. O benim zamanımdaki en popüler bölümler tıp, hukuk değildi mesela. Onlar oldukça düşüktü puanları aslında nispeten günümüze göre. Şu anda en popüler bölümler aslında ama o zamanki en yüksek puanlı bölümler elektrik elektronik mühendisliği, gene Boğaziçi Üniversitesi'nde ve bazı birkaç vakıf üniversitesinde ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde tabii ki. Endüstri mühendisliği çok popülerdi. Bilgisayar mühendisliği popülerdi. Bu mühendislikler hala popüler gördüğüm kadarıyla. Bir de bunlara herhalde tıp, hukuk gibi bölümler de eklendi. İktisat o kadar popüler değildi. Hatta yani o zamanki işte adıyla TM puanında da işletme aslında daha popüler bir bilimdi. Daha popüler bir bölümdü. İktisat ikinci sırada geliyordu aslında TM puanları sıralamasında. Böyle bir durum vardı ama ben hani üniversite sınavına hazırlanırken de iktisat yazacağım diye hep açıkçası kafama koymuştum. Bunun birkaç tane gerekçesi vardı. Aslında bilinçli bir tercih yaptığımı düşünüyorum ama hani iktisatın, ben sosyal bilim yazmak istiyordum her şeyden önce ama iktisatın da sosyal bilimlerin temelinde yatan bir bilim olduğunu düşünüyordum. İktisat ilişkileri, iktisadi ilişkiler açıkçası birçok hani sosyal ilişkinin temelinde yatan ilişkiler aslında. Dolayısıyla altyapıda yer alan ilişkiler. Dolayısıyla hani iktisat anlamak, iktisadı öğrenmek, bilmek diğer sosyal bilimlere aslında bir pencere aralıyor. Yani ben diğer sosyal bilimleri küçümsemek için veya onları hani daha dar kapsamlıdır demek için bunu söylemiyorum ama en azından iktisat bilmenin bir sosyolog olma için mesela önemli bir artı. Sosyoloji de ileride uzmanlaşacaksanız eğer bile iktisat bilmek önemli. Tarih için keza öyle, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler için keza böyle. Dolayısıyla hani ben iktisatı aslında biraz bilinçli yazmıştım. Boğaziçi İktisat da aslında birinci tercihimdi. Sonrasında da ODTÜ İktisat geliyordu o zaman. Ve hani bu bilinçli tercihin sonucunda da Boğaziçi İktisat'a yerleştim. Boğaziçi İktisat'ta 4 sene okudum. Daha sonra işte iktisat, yüksek lisans, doktora vesaire yaptım ama bir gün bile bu kararımdan açıkçası Pişman olmuş değilim iktisat yazma kararından. Tabii ki daha ilgi çekecek bölümler de vardı benim için, mesela arkeoloji, tarih vesaire gibi ama geriye dönüp baktığımda pişman olmadığımı söyleyebilirim rahatça. Şimdi bunu niye anlattım? Şundan dolayı açıkçası biraz bilinçli tercih yapılmasının öneminden bahsetmek istiyorum. Yani tercihinizi yaparken popüler alanlar nelerdirden ziyade siz ne istiyorsunuz'a odaklanmak gerekiyor bence. Çünkü popülerlik aslında çok böyle, yani böyle nasıl diyeyim, kaygan gibi böyle değişken bir şey. Çünkü dedim ya az önce size, mesela tıp, hukuk benim zamanımda hiç popüler değildi. Hatta şunu hatırlıyorum ben hukuk yazamıyordum sayısal öğrencisi olduğum için. Sayısal öğrencileri sadece TM'den iktisat işletme yazabiliyordu o zaman. O zaman puanları daha, yani işte orta öğretim başarı puanları daha düşük bir katsayıyla çarpılıyordu eğer hukuk gibi mesela bir asıl TM alanında bir bölüm yazarlarsa sayısal öğrenciler. Benim hani o düşük puanla çarpıldığında dahi İstanbul hukuka mesela puanım yetiyordu o zaman. Yani hukuk o kadar popüler değildi açıkçası. Ama sonradan değişti. Tıp da keza öyle yani bu endüstri mühendisliğinin, işte bilgisayar mühendisliğinin altındaydı mesela işte İstanbul Tıp, Cerrahpaşa Tıp gibi bölümler. Daha sonradan yükseldiler. Hani bu demem o ki yani bu dinamikler değişebiliyor, bu tercihler değişebiliyor. Bugün yapacağınız tercih bundan 10 sene sonra en popüler tercih olmayabilir. O nedenle bence popülerlikten ziyade siz ne istiyorsunuz? Hani nasıl bir kariyer kendinize öngörüyorsunuz? Hangi alanda mutlu olursunuz? Bunu farkında olmak gerekiyor. Bunun farkında olmak için de mümkün mertebe bilgi toplamak gerekiyor. Yani nasıl bir bilgi toplamak gerekiyor? Bölümlerin programlarını incelemek gerekiyor, derslere bakmak gerekiyor, mezunlar ne yapıyor ona bakmak gerekiyor. Benim zamanımda mesela bu tanıtım günleri diye bir kavram neredeyse yoktu. Tek tük böyle bir iki üniversite yapıyordu, yapmıyordu. Şu anda devlet üniversiteleri, vakıf üniversiteleri, bütün üniversiteler tanıtım günleri yapıyorlar ki şu Covid ortamında dahi uzaktan tanıtım günleri yapıyor pek çoğu. Hatta bazıları hala siz kampüsü de çağırıyorlar. Ve tanıtım günlerinde birçok bilgi veriliyor, birçok bilgi paylaşılıyor. Mezunlara görüşleri paylaşılıyor. Öğretim üyeleri tanıtım günlerine katılıyorlar vesaire. Dolayısıyla hani ciddi bir hani üniversitelerin kendilerini ve bölümlerini tanıtma anlamında bir eforu da var. Bu eforları sizin kullanmanız lazım ve açıkçası bunlardan yararlanmanız lazım. Ve tabii ki de mümkün mertebe bilgi edinmek lazım. Aynı zamanda bir bilgi edinme aracı da aslında üniversitelerin ve üniversitelerin bölümlerinin web siteleri. Her bölümün hemen hemen belli başlı bütün üniversitelerin web siteleri var. Her birinin ayrıca bölümlerinin de web siteleri var. Bölümlerin içerisinde akademisyenlerinin de ayrıca web siteleri var pek çoğunun. Bunlara girip bakabilirsiniz. Burada öğretim üyeleri ne üzerinde çalışıyorlar, hangi alanlarda araştırma yapıyorlar, hangi alanlarda ders veriyorlar. Hani bu araştırmaların sonucunda hani ses getirmişler mi, medyada yer almışlar mı, hani yaptıkları araştırmalar sizin ilginizi çekiyor mu? Bunlara bakmak bence önemli. Yaptıkları, hatta yani belki biraz daha bilinçli bakarsanız yaptıkları yayınları nerede yapıyorlar vesaire, bunlara da bakılabilir. Tabii bunların her biri, yani hiçbiri şey değil. Tek başına en önemli öge değil belki ama yani bunların hepsini topluca değerlendirmek gerekiyor. Çıkıp da yani sonuçta bir bölümün akademisyeninin web sitesinin olup olmaması aslında tek başına belki önemli olmayabilir ama genel bir hani üniversitedeki ne bileyim işte hani toplumla Medyayla hani paylaşım açısından işte veya öğretim üyelerinin çalışmalarının görünebilirliği açısından bir bilgi verebilir diye düşünüyorum tek başına o da. Ama tabii ki yani bunların hepsini topluca bakmak gerekiyor. Ve hani onun dışında da aslında ders programlarını dikkatlice incelemeniz gerekiyor. Ders programlarını incelerken hani seçmeli derslerin belki yoğunluğuna bakabilirsiniz. Çünkü ne yazık ki iktisat Türkiye'de biraz hani çok heterojen. Yani birçok okulda, birçok üniversitede iktisat bölümü var. Buna ek olarak birçok üniversitede iktisata yakın bölümler var. İşte ekonomi, ekonomi ve işletme, işte ne bileyim, uluslararası ticaret belki bir noktada, işte uluslararası ekonomi, böyle hani değişik biraz daha ekonomi içeren, adında ekonomi geçen, ekonomi ve finans, hani bu tip bölümler var. Bunlar iktisatla yani sonuçta uzaktan birazcık hani en azından değişken de olsa bölümden bölüme değişmekle beraber ilgili bölümler, alakalı bölümler. Ders programlarında iktisat dersleri ciddi bir yoğunluk var. Yani buna ek olarak pek çok devlet üniversitesinde, özel üniversitelerde değil ama vakıf üniversitelerinde değil ama pek çok devlet üniversitesinde işte ekonometri, maliye, çalışma ekonomisi gibi bölümler var. Bunlar da iktisatla oldukça yakın, ilintili bölümler açıkçası. Dolayısıyla ki bunları ben bazı videolarda aslında konuşmuştum. Önceki videolarda kanalda bakabilirsiniz. Bunları da inceleyebilirsiniz. Bunların da programlarına bakabilirsiniz. Ve mezunlarının ne yaptığını araştırmaya çalışabilirsiniz. Aslında burada tercih sırasında iki aşamalı bir tercihten bahsedebiliriz iktisat yazıp yazmama konusunda. Bir, işte iktisat yazacak mısınız, yazmayacak mısınız? Veya işte iktisatla alakalı bir bölüm tercih edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Önce bu kararı vermek gerekiyor. Yani iktisat çalışma ekonomisiyle alakalı, iktisat ekonometriyle alakalı, işte iktisat ekonomiyle alakalı, ekonomi adı verilen bölümlerle ki aslında iktisatla ekonomi ayrı kavramlar. Bununla ilgili de bu kanaldaki ilk videoya bakabilirsiniz. Ama yine de bazı bölümler kendilerine ekonomi demeyi tercih ediyor olabilir. Bu tercihi yapmak önemli. Yani sonuçta iktisat yazacak mısınız, yazmayacak mısınız? Çünkü iktisat işletmeden farklı, iktisat siyaset biliminden farklı, iktisat sosyolojiden, psikolojiden farklı. Dolayısıyla öncelikle bu kararı vermek gerekiyor. Daha sonra bu kararı verdikten sonra da aslında hangi üniversitede iktisat okuyacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Bu iki aşamalı derken bunu kastetmiştim aslında. Önce iktisadı okuyup okumamaya karar vermek, daha sonradan da üniversiteye karar vermek. Tabii bu kararları belki de eş zamanlı vermeniz gerekecek. Çünkü hani bir yandan üniversiteye bakacaksınız, bir yandan bölümlere bakacaksınız, karşılaştıracaksınız, bölümlerin imkanlarına bakacaksınız. Burada belki birkaç hususa değinmek önemli olabilir. Hani iktisat anlamında, hani eğer bir iktisat bölümünü düşünüyorsanız, X üniversitesinin diyelim, iktisat bölümünü düşünüyorsanız veya işte iktisatla alakalı bir bölümünü düşünüyorsanız diyelim, adı ekonomi olabilir, ekonomi ve finans olabilir, neyse. Bazı vakıf üniversiteleri böyle biraz daha tırnak içerisinde cix isimler vermeyi seviyorlar. İşte devlet üniversitelerinde az önce bahsettiğim bölümler var. Bunlardan birini yazacaksanız eğer aslında şuna belki düşünmek olabilir. Yani o üniversitenin o bölümüne girilir, web sitesine bakılır, ders programına dikkatlice bakılır, ders programının ne kadar katı veya esnek olduğuna bakılır. Katı ve esnekten kastım da zorunlu derslerin seçmeli derslere oranı veya zorunlu derslerin toplam derslere oranına bakılabilir. Çünkü pek çok devlet üniversitesi bölümü ne yazık ki çok katı programlara sahipler.
Ve seçmeli ders sayıları oldukça az. Nadiren bazı devlet üniversitelerinde bu böyle değil ama pek çoğunda böyle. İşte iktisatla alakalı olmayan birçok ders zorunlu ders olarak kendini gösteriyor. Özellikle hukuk dersleri. Normalde aslında iktisat bölümlerinde hukuk derslerinin zorunlu olmasının pek bir anlamı olmaması lazım bence. Ki bunu hukuk okuyan, daha sonradan iktisat doçenti olduğum sırada başka bir üniversitede hukuk bölümünü bitiren biri olarak açıkçası söylemek istiyorum bunu. Çünkü hani hukuk bence önemli bir bilim ama iktisat bölümlerinde zorunlu ders olarak birçok hukuk dersinin, borçlar hukuku, idari hukuku, kamu hukuku bu gibi derslerin bence olmasına gerek yok. Seçmeli olarak tabii ki bu dersler veriliyorsa alınabilir. İsteyen öğrenci yani iktisatın daha böyle hukuki boyutuna, işte iktisat hukuku, ekonomi hukuku alanlarına biraz daha kaymak isteyen birileri belki bunlara bakmak isteyebilir ama veya biraz daha hani böyle kamu personeli olmak isteyen bir öğrenci bunlarla ilgilenmek isteyebilir ama bunların zorunlu ders olmaması lazım. Bunlara bakılabilir. Özellikle şu anda teknolojinin getirdiği alanlarda pek çok ders açılması lazım. Bunu pek çok üniversite ne yazık ki yapamıyor. Programlama çok önemli iktisatta. İşte makine öğrenmesi önemli mesela örneğin. İşte çeşitli istatistiksel ve diğer hani teknik programların kullanımı önemli, software'lerin kullanımı önemli. Bunlarla ilgili ders var mı? Bunlara bakılabilir. Matematik derslerinin ağırlığına bakılabilir. Çünkü iktisat oldukça matematiksel bir bilim ve hani iyi iktisatçı olmak için aslında iyi matematik bilmeniz gerekiyor. Her şeyi matematiksel yapmanız gerekmiyor belki ama iyi iktisat bilmek için mevcut işte iktisadi dogmaları eleştirebilirsiniz, savunabilirsiniz. Farklı işte ideolojilere mensup bir iktisatçı olabilirsiniz. Bunların hiçbirini yadırgamıyorum. Sadece ama her ne olursa olsun iyi matematik bilmeniz gerekiyor. O yüzden de hani iktisat programlarında matematik dersi var mı yok muya bakabilirsiniz veya matematik bölümünden ders almanıza açık kapı bırakıyor mu programlar, esnek mi bu açıdan, bunlara bakabilirsiniz. Bunun dışında tanıtım günlerine gidebilirsiniz, öğretim üyelerine yazabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Ben tercih dönemlerinde bir iki defa Boğaziçi Üniversitesi İktisat Bölümünün tanıtımına katkıda bulundum. Hatta hala videoları Boğaziçi Üniversitesi'nin web sitesinde tanıtım altında yer alıyor birkaç sene evveline kadar. Şu anda yapmıyorum. Ve bu videolarda da aslında hani bu videolardan sonra birçok soru da geliyordu e-mail ile. Daha sonradan hatta tanıtım yapmadığım yıllarda da sorular gelmeye devam etti. Bu sorulara da elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. İlgilenen arkadaşlara. Bana da e-mail ile ulaşabilirsiniz. ceyhun.elgin@boğun.edu.tr adresinden. Sorunuz varsa da sorabilirsiniz tercih döneminde. Boğaziçi İktisat'la ilgili de soru sorabilirsiniz. İktisat'la ilgili genel olarak da soru sorabilirsiniz. Hani sadece bana değil, diğer öğretim üyelerine de e-mail atabilirsiniz. Hatta farklı üniversiteleri düşünüyorsanız oradaki öğretim üyelerine e-mail atıp cevap gelip gelmemesine de bakabilirsiniz. Cevap gelmiyorsa muhtemelen öğretim üyelerinden size o biraz aslında öğretim üyelerinin öğrencilerle ne kadar ilgili olduğu veya kurumlarına ne kadar aidiyet hissedip hissetmediği konusunda da size bir bilgi verecektir diye düşünüyorum. Biraz dağınık anlattım ama toparlamak kolay olmadı ama yine de hani en azından genel bir mesajı verebildiğimi düşünüyorum. Eğer başka bir sorunuz varsa dediğim gibi bu tercih döneminde iktisatla ilgili veya iktisat bölümleriyle ilgili Türkiye'de bana çekinmeden ulaşabilirsiniz e-mail kanalıyla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.